Azerbaycan-Ermenistan Savaşı sırasında Türk SİHA'larından rahatsız olan Kanada, o dönem Türkiye'ye SİHA'ların kameralarına yönelik ambargo uygulamıştı. Fakat sebebini gerçekten anlamış değilim. Dünya haritasına baktığımızda Kanada nerede, Ermenistan nerede? Üstelik bunların herhangi bir bağı da yok. Neyse, Kanada'nın da hizmet ettiği birileri var demek ki. İşte bu Kanada hızını alamayıp tüm askeri teçhizatlar konusunda Türkiye'ye ambargo uygulayacağını açıklamış. İnanın bu kararınıza Türk halkı gülüp geçiyor. Yani umrumuzda değilsiniz. Kanada'nın bu yüzyılın en büyük insanlık dramlarından birinin yaşandığı Yemen'deki krize askeri olarak müdahil olan ülkelere silah ihraç etmekte herhangi bir beis görmezken ve Birleşmiş Milletler uzmanlarınca hazırlanan raporlarda dahi eleştiri konusu olan bu silah satışlarını bölgesel güvenliğe katkı olarak takdim ederken, bir NATO müttefikine savunma ürünleri ihracatını engellemesinin herhangi bir izahatı olamaz. Şimdi olayın aslını sizlere anlatarak Kanada'nın karın ağrısını anlamaya çalışalım. Geçtiğimiz aylarda Kanada yapımı görüntüleme ve hedefleme sistemleriyle donatılan Türk insansız hava araçlarının Dağlık Karabağ'da kullanılmasının ardından Türkiye'ye askeri silah satışını askıya alan Kanada'dan yeni bir karar geldi. Kanada'da alınan bir kararla yine Türkiye'ye askeri teknoloji ihracatı tamamen durduruldu. Bu bağlamda Türkiye'ye yönelik yirmi dokuz askeri ihracat lisansı da iptal edildi. Kanada Dışişleri Bakanı Marc Garneau konuya ilişkin açıklama yaptı. Kanada teknolojisinin Dağlık Karabağ'da kullanıldığına dair güvenilir kanıtlar bulunmasının ardından bugün iki bin yirmi sonbaharında askıya alınan izinlerin iptal edildiğini açıklıyorum dedi. Garneau, bu uygulama ne Kanada dış politikasıyla ne de Türkiye tarafından verilen son güvencelerle uyuşuyor dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Kanadalı mevkidaşıyla görüşmesinde Türkiye'ye yönelik savunma sanayi kısıtlamalarından duyulan rahatsızlığı dile getirdi. Kanada'nın özellikle Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığı dönemden bu yana müttefiklik ruhuna uymayacak şekilde Türkiye'ye yönelik askeri malzeme ihracat izinleri konusunda engeller çıkardığını ve işbirliğinden uzak bir tutum sergilediğini görüyoruz. Türkiye kapsamlı bir ihracat kontrol rejimine sahiptir ve söz konusu rejimlerden kaynaklanan yükümlülüklerini de titizlikle uygulamaktadır. Kanada'dan beklentimiz çifte standartlardan uzak bir politika izlemesi. Ülkesindeki Türkiye karşıtı çevrelerin etkisi altında kalmadan ve dar siyasi çıkar hesaplarına hapsolmadan hareket etmesidir. Yoksa Türkiye'nin Kanada'ya ihtiyacı yoktur.
Barış Pınarı Harekatı sırasında da benzer tutum takınan ancak daha sonra ambargoyu kaldıran Kanada'nın her an yeniden ambargoyu gündemine alabileceği olasılığına karşı Türk İHA ve SİHA üreticileri uzun süredir söz konusu sistemle ilgili millileşme çalışmalarına başlamış durumda. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ise Bayraktar insansız hava araçlarının Kanada'dan aldığı elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemlerine ambargo uygulanmaya başlandığı yönündeki haberlere sevinenlere sert konuştu. Söz konusu kameraları artık Aselsan'ın ürettiğini belirten Varank, Türkiye'nin Kanada'dan başka herhangi bir SİHA parçası tedariki olmadığının altını çizdi. Bakan Varank yaptığı açıklamada, "Şöyle bir baktım, bu haberi görüp mutluluktan uçan bayağı kişi var. Yazık. Sevinçleri kursaklarında kalsın diye söyleyeyim. Türkiye'nin Kanada'dan ithal ettiği herhangi bir SİHA parçası yok. SİHA'lara faydalı yük olarak takılan kameralar vardı. Onu da artık Aselsan üretiyor." İfadelerini kullandı. Ne içimizdeki çürükler ne de Kanada gibi tasmalılar bizi bu yoldan caydıramaz. Biz her şeyin millisini ve yerlisini yapmaya çalışmalıyız. Hemen hemen her gün bir gelişme yaşanıyor. Sürekli yerli ve milli silahlar, tanklar ve uçaklar duyuyoruz. Şimdi o yerli uçaklardan birinden bahsetmek istiyorum. Bu uçağın adı Hürjet. TUSAŞ, kritik tasarımın tamamlanmasıyla jet eğitim uçağı Hürjet için yoğun şekilde detay parça üretimine geçti. Yıl sonunda montaj çalışmaları başlayacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş, TUSAŞ, eğitim uçağı geliştirme projesi olarak başlatıldığını söyledi. Nisan iki bin on sekizde kavramsal tasarım aktivitelerinin, Temmuz iki bin on dokuzda ön tasarım faaliyetlerinin, Şubat iki bin yirmi birde kritik tasarım faaliyetlerinin başarıyla sonuçlandığını ifade eden Çopur, tasarım döngülerinin sonuçlanmasıyla üretim faaliyetlerine geçildiğini bildirdi. İlk detay parçaların Ocak ayı itibarıyla üretilmeye başlandığını belirten Çopur, kritik tasarımın tamamlanmasıyla birlikte yoğun şekilde detay parça üretim faaliyetlerimize başladık. dört bin dört yüz civarında detay parça üretimi hedefleniyor. yüzde seksen yan sanayi, yüzde yirmi TUSAŞ'ta üretilecek şekilde planlıyoruz dedi. Jet eğitim uçağı modeline uygun olarak tasarım aktivitelerine devam ettiklerini anlatan Çopur, uçağın farklı rollerde kullanılabilecek altyapıya sahip bulunduğuna dikkat çekti. Çopur şu bilgileri verdi. Örneğin hali hazırda Türk yıldızlarının kullandığı, komutanlarımızın uçtuğu Akrotim yerine geçebilecek bir uçak altyapısına da sahiptir. Yine deniz kuvvetlerimizin uçak gemisine inip kalkabilecek altyapıya sahiptir ve bununla ilgili deniz kuvvetlerimizde görüşmelerimiz devam etmektedir. Hali hazırda biz tasarımlarımızı hava kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını göz önüne alarak dondurmuş durumdayız. Hali hazırda TUSAŞ ve Hava Kuvvetleri pilotlarının görüşleriyle de geliştirme faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çok kısa vadede Haziran ayı itibarıyla tamamen üretimlerimize başlamayı, bu yılın son çeyreğinde montaj faaliyetlerine başlamayı hedefliyoruz.
Nihai hedefimiz de belli konfigürasyonda güvenli uçuşumuzu iki bin yirmi iki yılının Aralık sonu itibarıyla gerçekleştirmiş olmak. Bu süreçten sonra da sertifikasyon faaliyetlerimiz de devam edecek ve bir aksilik olmazsa iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda bu ürünümüzü kullanıma sunmayı hedefliyoruz. Tuncay Çopur, geliştirme faaliyetlerini sürdürürken sadece yurt içi değil, yurt dışındaki ihtiyaçları da gözettiklerini, uluslararası alanda rekabet edebilecek bir platform ortaya çıkarmaya çalıştıklarını söyledi. Çeşitli tanıtım faaliyetlerinde bulunduklarını anlatan Çopur, tasarım faaliyetlerinin tamamen dondurulmasıyla bu faaliyetlerin hızlanacağı, uluslararası alanda tanıtım ve pazarlama faaliyetlerine yoğun şekilde devam edeceklerini vurguladı. Proje kapsamında iki farklı prototip üretmeyi hedeflediklerini belirten Çopur, nihai montaj faaliyetlerimize bu yılın son çeyreğinde başlayıp iki bin yirmi iki son çeyreğinde de tamamlamış, yer testlerini icra edebileceğimiz, iniş takımları üzerinde olan, motor çalıştırabildiğimiz prototip uçağımızı gösteriyor olacağız. iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde de yer testlerimizi yapıp Aralık sonu itibarıyla da ilk uçuşumuzu icra etmeyi hedefliyoruz, diye konuştu. Öncelikli hedefin iki bin yirmi beş iki bin otuzlu yıllarda ulusal ve uluslararası alanda ihtiyaç duyulan bir jet eğitim uçağı tasarlayıp üretmek olduğunu vurgulayan Çopur, bunun yanında çeşitli rollerde de ihtiyacın karşılanabileceğini değerlendirdiklerini anlattı. Çopur şunları kaydetti. Bunlardan ilki akrotim ihtiyacını karşılayacak bir uçak tasarlayabilmek. Devamında çeşitli tatbikatlarda kullanılan karşı kuvvet uçağı olarak kullanılan bir uçak versiyonunu da çıkarmayı hedefliyoruz. Paralelde bunların ilerleyen dönemde harbe hazırlığa geçiş aşamasında çeşitli versiyonları da olabilir. İlerleyen süreçte bunlar gündeme gelebilir. Bu ihtiyaçları da ileride karşılayabilecek şekilde altyapımızı oluşturmaya ve potansiyel gereksinimleri toplayıp hepsini mevcut uçakta altyapımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda ulusal ve uluslararası alanda eğitim uçağı ihtiyacından harbe hazırlık uçağına geçiş aşamasında bir eğitim ihtiyacını görüyoruz. Bu boşluğu da dolduracak bir platform tasarlayıp üreteceğiz. Milli Muharip Uçak Projesi'ne pilotlarımızın eğitim ihtiyaçlarını öncesinde karşılayabilecek bir eğitim uçağı tasarlayıp geliştirmeyi ve kullanıma sunmayı hedefliyoruz. Hürjet'in Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabilmesine yönelik çalışmalara ilişkin de bilgi veren Çopur şöyle konuştu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızda yaptığımız toplantılarda bu hususu değerlendirdik. Halihazırda bu ihtiyacın karşılanabilmesine yönelik gerek uçak üstünde gerekse gemi üstünde ne tür sistemlere, revizyonlara ihtiyaç var değerlendiriyoruz ve bu işbirliğinin devam etmesi için de bir protokol hazırlığı içindeyiz. Bu protokolümüz yakın zamanda imzalanırsa hem uçak üzeri gereksinimlere hem de gemi üstünde ne tür modifikasyonlar yapılması gerektiğine yönelik detaylı çalışmalarımızı yapıp bunları tasarım faaliyetlerimize yansıtacağız.
Şu ana kadar yaptığımız faaliyetlerde uçağımızın da gemiye inip kalkabilecek, operasyonel ihtiyaçları karşılayabilecek seviyede olduğunu değerlendiriyoruz. Birkaç sistemin entegre edilmesine ihtiyaç olabilir. Bunu da ilerleyen süreçte detaylı şekilde değerlendirip tasarım faaliyetlerimize yansıtıyor olacağız. Uçağın yaklaşık on dört metre uzunlukta, dört metre yükseklikte ve dokuz buçuk metre kanat uzunluğunda olmasının hedeflendiğini belirten Çopur, tek motorlu uçağın maksimum hızının bir virgül üç Mach'a kadar çıkmasını hedeflediklerini, kırk beş bin feet seviyesinde uçuş gerçekleştirebileceğini öngördüklerini söyledi. Tuncay Çopur, uçakta üçer adet kanat altında ve bir adet gövde altında olmak üzere yedi istasyon bulunduğunu ve bunların farklı amaçlar için kullanılabileceğini dile getirdi. Hürjet projesinde mühendislik simülatörlerinden de etkin şekilde yararlandıklarını belirten Çopur, sözlerini şöyle tamamladı. Normalde simülatör denildiğinde insanların aklında uçakların teslim edilmesi sonrasında pilot eğitimlerinde kullanılan simülatörler gelir. Bu iki yüz yetmiş derece simülatörü. Platformumuzu kullanıcı ihtiyaçlarını dikkate alarak geliştirmek istediğimiz için hem TUSAŞ hem kullanıcı pilotlarıyla birlikte bu simülatörde uçuşlar yaparak uçuş kontrol yüzeylerini, manevra kabiliyetlerini ve pilot uçak arayüzlerini değerlendirerek onların yorumları, ihtiyaçları doğrultusunda tasarıma geri dönüp gerekli değişiklikleri yapıyoruz. Kullanıcılardan aldığımız geri beslenmeler bazen çok geç olabiliyor ve değişiklikleri tasarımlar donduktan sonra uygulamak hem zaman hem de maliyet gerektiren şeyler. Bugün itibarıyla bu ihtiyacı tespit edip pilotlarla durumu değerlendirip ihtiyaç duyulabilecek değişiklikleri de Hürjet'e yansıtmayı hedefliyoruz.